Tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın diğer sorum. R eşittir dört tane sin teta. Bu da bir çember. Ötelenmiş bir çember. Y'de ötelenmiş. Ben bunu biliyorum. Ve R eşittir iki çemberi diyor yine. Evet. Bir önceki soruyla çok benziyor. Olsun. Hemen şöyle bir inceleyelim. R eşittir dört tane sin teta ise Ergün Hoca şunu anlatmıştı. iki B defa sin teta formu vardı değil mi arkadaşlar? O zaman iki B kaçmış arkadaşlar burada? dörtmüş. Yani B'si iki. Nasıl bir çembermiş bu? Ötelenmiş. Y'de ötelenmişti arkadaşlar. sıfıra iki merkezi ve yarıçapı da mutlak değer B'ydi değil mi? Yani iki olan bir çember. Bu zaten x kare artı y kare eşittir dört çemberi değil mi arkadaşlar? Yarıçapı iki olan bir çember. Hemen şekli bir çizelim yine. Bakın çok benzeyecek. Sadece ötelenmiş çember farklı olmuş olacak. Ötelenmiş. Nerede ötelenmiş arkadaşlar? Nerede ötelenmiş? Hemen bakın e, sıfıra iki diyor. iki olsun. dört olsun şöyle. Y'de ötelenmiş. Bakın biraz daha güzel çizmeye çalıştım. Şu oldu arkadaşlar. Diğeri neydi arkadaşım? Ee, yarıçapı iki olan bir çemberdi. Doğru mu? Yarıçapı iki olan bir çemberdi o da. Bakayım hata yapmayayım. O da şu şekilde oluşacağını biliyorum. Güzel. <laughs> Yine gördüğünüz gibi simetriyi yakalayamadım. Simetriyi yakalayamadım. Evet, bir okuyalım ama ne diyor? R eşittir dört tane sin teta çemberinin dışında. Yani ötelenmiş çemberin bunun dışında ve R eşittir iki çemberinin, pardon özür dilerim arkadaşlar. Bu çemberin içinde, ötelenmiş çemberin içinde ve R eşittir iki çemberinin dışında. Evet, yine bakın bir önceki videodaki soruya çok benzer. Bakın şurası bölge. Harika. İki noktada kesişiyor. Bunlar simetrik değil mi? Simetrik kesiştiği yerler. Hocanız güzel çizemese de şöyle. Nasıl bulunacak arkadaşlar? Nasıl bulunacak? Hemen şöyle bir bakalım. İki tane kutupsal eğriyi ortak çözüm yapıyorum arkadaşlar. dört tane sin teta eşittir ikiymiş. Dolayısıyla sinüs teta eşittir bir bölü ikiymiş. Sinüsün bir bölü iki olduğu bir birinci bir de ikinci bölge var. Gerçekten öyle bakın. Ve ne olacak arkadaşlar? Teta değerleri. Teta bir değeri ne olacak arkadaşlar? E, sinüs otuzdan gelecek. Pi bölü altı. E, teta iki değeri de arkadaşlar nereden gelecek? yüz elli dereceden gelmiş olacak. Doğru mu? O da onu da nasıl anlatabiliriz arkadaşlar? Pi bölü e, altı ile beşi çarptığımız takdirde de e, ikinci bölgedeki değeri bulmuş olacağız. Dolayısıyla teta, teta eşittir pi bölü altı, teta eşittir beş pi bölü altı. Demek ki ışınlar buradan buraya kadar bölgeyi tarayacak. Ergün Hoca diyor ki arkadaşım diyor bunu yazdıktan sonra muhakkak şunu kontrol et diyor. Mesela teta otuz derece bu. otuz bir, otuz iki, otuz üç giderken bakın mesela bir tane otuz beş derece. Ne olacak? Şöyle olacak.
kırk derece uyduruyorum. Bakın şöyle gelecek. Evet, doksan derece bu. Doğru mu? Ee, sonra doksan beş derece mesela. Buradan çıktığını düşün. Şurayı bozmak istemiyorum. Bakın şu şekilde. Yani hep bütün bölgeyi taradığımda hep aynı eğriden aynı eğriye mi gidiyor? Ona bakın arkadaşlar. Değilse, değilse yapacağım böyle soru. İntegrali parçalaman gerekecek arkadaşlar. Tek integralde çözülmeyecek. Düzgün bölge olmayacak. Bakın burada gerçekten hep kırmızıdan siyah, kırmızıdan siyah, kırmızıdan siyah. Demek ki tek bir bölgede bunu hesap edebiliyormuşum. Bunu anladım. Dolayısıyla alan eşittir bir bölü iki defa nereden geliyor? Formülünden geliyordu. Pi bölü altıdan nereye kadar? Pi bölü altıdan beş pi bölü altıya kadar olacak. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla neye bakacaktım? Üstteki eğrinin karesinden alttaki eğrinin karesini çıkartacaktım. Mantığını anlattım konu anlatımında. Üstteki eğri hangisi? Siyah. Siyah neydi? Ötelenmiş olan, yani şu. dört tane sinüs teta'nın, dört tane sinüs teta'nın karesi eksi <clears throat> alttaki neydi arkadaşlar? iki idi. ikinin karesi. D teta dediğimde sorunun buradan çözüleceğini anlıyorum. Hemen bir kontrol ediyorum yine. Alan eşittir bir bölü iki defa. dördün karesi on altı defa sin kare teta eksi dört gelecek arkadaşlar gördüğünüz gibi. Pi bölü altıdan da beş pi bölü altıyaymış. Ne olacak? D teta diyeceğiz. Ee, dört parantezini alıyorum. Sadeleşmemi yapıyorum. iki kaldı. Pi bölü altıdan beş pi bölü altıya dört parantezini almıştım. dört tane sin kare teta eksi bir şeklinde oluştu yapı. Güzel. Bu tür sorularda kutupsal koordinatlarda bahsettim. Dedim ki arkadaşım aman şuna dikkat et. Sin kare teta nereden? Yarım açıdan yapılacaktı. Yani kosinüs iki teta'nın e, açılımından gelecekti. Bir kere hadi yazayım. iki tane sinüs kare teta buradan gelecekti. Dolayısıyla sinüs kare teta'yı nasıl yazacağım? bir eksi kosinüs iki teta bölü iki şeklinde yazdığım takdirde soru çözüme gidecekti. Hemen kontrol. Alan eşittir bir bölü iki şey artık ikiymiş değil mi sadeleştirmelerden sonra. Burayı nasıl yazacağımı söyledim. beş pi bölü altı, pi bölü altıdan beş pi bölü altıya dört çarpı sin kare teta yerine bir eksi kosinüs iki teta bölü iki yazıyorum. Eksi bir. Şunlar sadeleşti. iki kaldı burada gördüğünüz gibi. Ee, artık iki ile dağıtırsam ne olacak arkadaşlar? iki defa iki defa şu kısmı bir daha şöyle uzatmadan yazmaya çalışayım.
Ne oluyor burası arkadaşlar? iki eksi iki defa kosinüs iki teta oluyor. Doğru mu arkadaşlar? Bakın hatalı da olmamış olsun. ikiden bir çıktı. Ee, bir kaldı burada. Şöyle gelecek. bir eksi iki defa kosinüs iki teta d teta şeklinde kavuştu arkadaşlar. Pi bölü altıdan beş pi bölü altıya. Gerçekten iki dışarıda integral alıyorum artık. birin integrali teta'ya göre teta eksi kosinüsün integrali artı sinüslü. iki teta diyor aşağıya, bunun türevi iki, paydayı yazdım. ikiler sadeleşti. Sinüs iki teta oldu. Nereden nereye? Pi bölü altıdan beş pi bölü altıya. Evet, cevap buradan gelecekmiş arkadaşlar. Hemen bir kontrol ediyorum. iki parantezinde teta yerine önce beş pi bölü altı yazıyorum. Eksi iki teta diyor arkadaşlar. iki defa beş pi bölü altıdan ne olacak arkadaşlar? beş pi bölü üç. Yani şurası ne oldu? altmış, üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derecede e, sinüs üç yüz altmış nedir? Eksi sinüs altmıştır arkadaşlar. O zaman eksi kök üç bölü iki, bir de başında eksi var. Artı kök üç bölü iki olduğunu anlıyorum. Eksi pi bölü altı koyacağım. Pi bölü altıyı yazdım. Eksi eksi artı yapacak. Doğru mu? Sinüs e, iki çarpı pi bölü altıdan da pi bölü üç olduğunu anlıyorum. Sinüs altmış. Bu da kök üç bölü iki olduğunu görüyorum. Evet, cevap bakın bu şekilde oluşuyormuş. Evet, son kısmı çok önemli değil. dört işlem. İntegral alıyorsunuz ama, ama nereye önemsiyoruz arkadaşlar? Şuradaki mantığı kurmanızı önemsiyoruz. Şimdi istiyorum ki biraz da kardiyoid olsun. Kardiyoidle çemberlere bakalım. İç içe durumlarına. <clears throat> O kısma başlayacağım arkadaşlar. Ne zaman? Diğer videomda. Görüşünce. Bay bay.